Sizce Yalova emekli şehri mi yoksa öğrenci şehri mi?
Bence emekli şehri, çünkü bu şehirde hani öğrencilere hitap eden hiçbir şey yok burada yani. Yani bir tek sokak var. Başka da bir şey yok yani.
Öğrenci şehridir.
Öğrenci şehridir.
Yarı yarıya ikisi de.
Her ikisi de.
Emekli şehri. Genç kalmadı Yalova'da.
Bence Yalova aslında ilçesinden ilçesine göre değişiyor. Şu anda merkezde bence bana kalırsa öğrenci şehri. Fakat mesela Çınarcık gibi yerler biraz da emekli yani ilçesi. Daha doğrusu orada daha fazla emekli var diye düşünüyorum ben.
Emekli sen.
İkisine de uygun değil. Çünkü çok pahalı burası.
Aslında arafta kalmış bir şehir. İkisi de diyebiliriz. Sıkışmış kendi kabında.
Emekli şehri.
Vallahi bu piyasanın bozukluğu durumunda emekli olsa ne olur, öğrenci olsa ne olur?
Yalova yıllar önce emekli şehriydi, evet öyle söyleniyordu. Turistik bir bölgeydi. Ama şu anda farklı. Şu anda Yalova bakıyorsunuz her taraf öğrenci dolu. Üniversiteleri var artık. Güzel. Şu anda güzel. Öğrenci şehri diyebiliriz şu anda. Güzel.
Yalova'mız daha öğrenci şehri olamadı. Şimdilik emekli şehri ama emeklilere şimdilik yaşam hakkı tanımıyorlar.
Vallahi Yalova emekli şehrinden de çıktı, öğrenci şehrinden de çıktı. Yalova Arapların şehri olmuş. Sahile in, bir tane Türk'e rastlayamıyorsun. Nereye baksan herkes Arapça konuşuyor ya da yabancı. Yani Yalova'da yerli kayboldu. Yalova yerli hariç herkesin şehri olmuş. Anlatabildim.